Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefi mahlukatike seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi gelelim anlatacağımız. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri diyor ki müminler için matem yoktur. Hazreti Pir Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz Hazretleri diyor ki İmam Hüseyin Kerbela'da şehit olduğunda sebep şudur ki o günde Cenab-ı Hakk'a kavuştu. Onun için müminlerin bayramı sayılır diyor. Bazı yanlış düşünenlerin matem tuttukları, yas tuttukları yanlıştır diyor. Onun için biz de matem ve yas tutmayacağız. İmam Hüseyin'in Cenab-ı Allahü Teala'ya kavuştuğu gün eğer matem tutmak icap etseydi Peygamberimizin vefatı gününü matem tutmak lazım gelirdi. Ondan büyük matem günü olamazdı. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da o günü vefat etmiş. Pazartesi günü. Onun için bizim için matem yoktur. Biz ehli iman olan, ehlisünnet olan kimseler şöyle kabul eder ki bugün müminlerin bayramıdır ve büyük evliyaullahların maksatlarına erdikleri, peygamberlerin bütün muratlarına erdikleri, düşmanlarından kurtuldukları, düşmanlarına galip geldikleri, büyük şehadet mertebelerine erdikleri, büyük nimetlere erdikleri gündür. Onun için Allah bizi bugünden mahrum etmesin. Bugünün feyzinden, bugünün nurundan, bugünün in'amı ihsanından bizi Allahü Teala mahrum etmesin. Cenab-ı Allahü Teala Hazretleri rızasına muvafık amel işleyen kullarından eylesin.
Geldi Aşure Muharrem, aşıka eyler salat. Kim olur bu dem Hüseyin için fivana müptela. Kalbi uşşaka Hüseyin'in nuru vermiş genciler. Bir bölük gümrah elinde kaldı Şahi Kerbela. Serveri cümle şehidan kıldı ol Şahi Ula. Ah! Çıktı bir melun o şahın sineyi üryanına, çaldı bıçak o şahın gerdanına. Al ateş gülü saçıldı Kerbela meydanına.
Serveri cümle şehiden kıldı ol şahi ula. Bir bölük gümrah elinde kaldı Şahi Kerbela. Ah Ümmü Gülsüm ile Zeynep, vah Eba derler, vah Eba. Ah, alkana boyandı sahrayı Kerbela. Kalbi uşşaka Hüseyin'in nuru vermişken cila. Bir bölük gümrah elinde kaldı Şahi Kerbela. Serveri cümle şehiden kıldı ol Şahi ula. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.